Maça Manchester başlıyor. Ceza sahasına inen top. Bir kafa ve top ağlarda. Arkalardan gelen topa vuran Vidic. Vidic maçın başında bu boşluğu affetmiyor. Karşılaşmanın dördüncü dakikasına giderken Santon'un karşısında ortaya Rooney. Vuruş için iyi açı bulamadı Berbatov. Rooney. Giggs. Giggs. Boşluk. Sol ayak. Oo, hiç yakışmadı. Altı Inter'li oyuncu top bekliyor. Maicon uzak noktaya doğru. Kafa ve top direkten dışarıya gidiyor. Çok önemli pozisyon İbrahimovic. Çabuk atak başlatamıyor Inter. Uzaktan sert bir vuruş ve top yandan dışarı çıkıyor. İnanılmaz bir hamle Stankovic. Korner bekliyor. Bir verkaç, gol pozisyonu. Son anda kaleci O'Shea, verkaç mükemmel. O'Shea topu ağlara yollayamıyor veya kaleci Julio Cesar kurtarıyor. Gidecek. Şimdi İbrahimovic. Gol pozisyonu. İnanılmaz derecede kötü vuruyor. Stankovic bir kez daha golle burun buruna geliyor. Kale sahasının köşesine yakın. Sıkıntı basıyor Mourinho'yu. Balotelli. Pası İbrahimovic. Gol pozisyonunda şut yandan dışarıya. İtalyanlar çok kişi gol diye ayağa kalkıyordu. Biz de ona hazırlandık ama top direğin yanından dışarı gidiyor. Cambiasso'dan kurtuluyor. Şut ve top yandan dışarıya. Beklenmedik bir anda çok sert bir vuruş Wayne Rooney'den.
Onda Rooney. Önünde Maicon. İçeriye bir kafa ve top ağlarda. Cristiano Ronaldo. Adeta uyuttular. Payı çakıyor. Ronaldo. Offside yok. Tekrar İbrahimovic. Cambiasso. Uzak mesafe şut. Kaleciden dönüyor. Ve Ivic. Adriano. Cambiasso. Ortaya. Gol pozisyonu Adriano. Direk. İkinci kez direk. Önce İbrahimovic'in kafası. Şimdi Adriano'nun bu vuruşu direkten geri geliyor. Rooney vuracak. Sert vuruyor kaleci. İkinci hamle. Gol pozisyonu. Son anda kaleci. Offside var mı diye baktılar. Bakmayan tek bir isim Julio Cesar'dı. yirminci pas olmuş olabilir. Üst Inter bakıyor. Rooney vurma hazırlığında vuruyor. Kaleci Cesar yine yumrukluyor. Korner. Adriano. Muntari. Uzak nokta İbrahimovic. Ve top yandan dışarı gidiyor. Cordoba. Topun arkasında yine Ronaldo. Uzak mesafelerden iyi vuran bir oyuncu. Yine kaleye vuruyor ve kaleci bir kez daha muhteşem kurtarıyor. Bu akşam ikinci kez yeniyor. Ama daha güzeli, daha iyisi Şampiyonlar Ligi'nde Sir Alex Ferguson ve Manchester United çeyrek finale yükseliyor. İki hocanın vedası böyle. Nerede buluşurlar bundan sonra bilinmez ama futbolun içinde bu güzellikler olacak.